Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ferman konusu çok merak ediliyor. Deha dizisinde Ferman'ın sonu ne olacak? Biliyorsunuz Ferman babası tarafından kandırılmaya devam ediyor. Biliyorsunuz başka bir müşterinin, çalıştığı yerdeki müşterinin hesabındaki parayı çekerek babasına devretti. Dediğim gibi tabii ki de bu süreç e, zorlu bir süreç için Ferman tamamen önümüzdeki bölümlerde e, kendini sıkıntıya soktu. Babasının ise hiç umrunda olmayacak arkadaşlar. Yine onu kurtaracak isim ise Devran olacak. Bakalım önümüzdeki bölümde e, Ferman'ı bekleyen kötü olaylar neler? Hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi Ferman hiçbir şekilde arkadaşlar yüzü gülmeyecektir. Babası tarafından ikinci aldatılan ise Ferman olacak. Canıyla kurtulsa daha iyi arkadaşlar. Dediğim gibi biliyorsunuz Boran canıyla ödedi bunun bedelini. Bakalım Ferman neyle ödeyecek? Özgürlüğüyle mi ödeyecek yoksa o da mı canıyla ödeyecek? Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.